Ankara Üniversitesi Astronomi ve Uzay Bilimleri Bölümünden bu akşam Gözde Saral bizimle birlikte. Sayın Saral, hoş geldiniz efendim, merhaba.
Hoş bulduk.
E, astronomide haftanın olaylarını bugün sizden alacağız. E, değil mi Sayın Derman?
Evet.
Yurt dışında galiba, Ankara dışında ya da bilemiyoruz. Evet, Ankara dışında.
Ankara dışında kendisi beni gönderdi o yüzden.
Peki, hoş geldiniz.
<laughs> Hoş bulduk.
Evet.
Bugün ilk olarak ben bir tam güneş tutulmasından bahsetmek istiyorum. İnsanların ömrü boyunca izledikleri belki de en heyecanlı gök olaylarından bir tanesi. Öyle ki günün ortasında birden hava kararıyor. İşte kuşlar yuvalarına gidiyor.
Gidiyor.
Akşam oldu sanıyorlar ama birkaç dakika sonra hava tekrar aydınlanıyor. Dolayısıyla çok ilginç bir gök olayı. on bir Temmuz'da geçtiğimiz günlerde yine bir tam güneş tutulması meydana geldi. Ancak çok az kişi izleyebildi. Çünkü tutulmanın olduğu hat e, Pasifik Okyanusu boyuncaydı. Dolayısıyla çok az e, bir karasal bir bölgeye denk geliyordu. Birkaç adada izlendi. E, onun dışında e, Şili'de, e, Arjantin taraflarında parçalı tutulma olarak gözlendi. E, İşte insanlar e, bu tutulmayı izlemek için ya gemilere bindiler, okyanusa açıldılar ya da uçağa bindiler, gökyüzünden izlediler. Bazıları da bu adalara gitti. Bu adalardan bir tanesi de e, Şili, Şili'ye çok yakın dört, dört bin kilometre uzaklıktaki bir adaydı, Eastern Adası. Bu adada tutulmayı izleyen kişiler hem astronomi bilimiyle ilgilenen insanlar hem e, turizmciler, e, bu tutulma peşinde koşan tutulma avcıları diyebiliriz. Bu insanlar nerede tutulma olsa oraya giderler. Yani e, çünkü o kısacık süre içerisinde çok büyük bir heyecan yaşanıyor.
Neden acaba?
İnsanlar bu heyecanı sürekli duymak istiyorlar. Yani geziyorlar, dünyanın her tarafına gidiyorlar. Oysa e, bir ülkeden dışarı çıkmıyorsanız ömrünüz boyunca göreceğiniz tutulma sayısı oldukça azdır.
Evet.
Bir bölgede, yani bir yıl içerisinde dünyada e, en az iki, en fazla da beş güneş tutulması izlenebilir. Bu işte bunlardan bir tanesi de geçtiğimiz günlerde e, Pasifik Okyanusu'na denk geldi.
Denk geldi. Evet.
Geçtiğimiz yıllarda da iki bin altıda Türkiye'de izlemiştik. bin dokuz yüz doksan dokuz yılında yine gerçekleşmişti. Dolayısıyla ender rastlanan olaylar olduğunu söyleyebiliriz. Bu olaylar bilim insanları için çok önemli. Çünkü o birkaç dakikalık süre içerisinde ay güneşin diskini örttüğü için güneşin dış atmosfer tabakaları incelenebilir. Yani insanlar o anda gökyüzüne bakıp o müthiş olayı izlerken astronomlar teleskop başında gözlem yapıyor olabilirler. Ya da biyologlar e, deniz altını inceleyip e, hava karardıktan sonra o balıkların davranışını inceliyor olabilirler. Dolayısıyla pek çok e, bilim dalından insanlar için de önemli bir gök olayı olduğunu söyleyebiliriz.
Evet.
Evet, e,
Bunun dışında var mı başka haberimiz? Bu tam güneş tutulması, bir de hani e, yarım güneş tutulması da var değil mi? Ona benzer şeyler de parçalı diyorlar.
parçalı güneş tutulması gözleniyor.
Evet.
Bu tam güneş tutulması hattının e, dışında kalan bazı bölgelerde yine gözleniyor.
Evet. Evet. Peki başka neler oldu?
E, bu aralar e, bir tane fırtınalı gezegen keşfedildi. Aslında da ilk keşfedilen gezegenlerden bir tanesi. Daha önce e, Ethem hocamız da çok bahsetmiştir. Güneş sisteminin dışında yeni gezegenler keşfediliyor ve sayısı dört yüz altmış dördü buldu son e, güncellemelere göre.
Evet, çok fazlasıyla.
E, tabii bunun haricinde bir de Kepler uydusunun bulduğu uydu, e, gezegenler var. üç yüz küsür tane uydu var. Bunları da ek- ekleyeceğiz yakında. Gözlemleri devam ediyor. Yani hemen hemen ikiye katladı bu. Yakında bini bulacağız. Güneş sisteminin dışındaki gezegenler bu kadar fazlalaştı ve gün geçtikçe de daha fazlalarını buluyoruz. Ee, ilk keşfedilen, en parlak olan gezegenlerden bir tanesi, e, en çok çalışılan gezegenlerden bir tanesi de aynı zamanda. Atmosferi inceleniyor. Atmosferinde hangi e, kimyasal e, elementler olduğu tespit ediliyor. Yapılan gözlemler gösteriyor ki e, bu gezegende adı da H D iki yüz dokuz dört yüz elli sekiz bir katalog adı adlarıyla adlandırılıyorlar. Bu gezegende hızı saatte beş binden bin kilometreye kadar ulaşan çok e, büyük fırtınalar gerçekleşiyor. Yani dünyadaki e, en büyük kasırgadan bile daha şiddetli kasırgalar var bu dünyada. Bunu da işte e, atmosferinde çok zehirli bir gaz olan karbonmonoksit gazı var. Bu karbonmonoksit gazı incelenerek bu hızlar hesaplanıyor. Dolayısıyla çok fırtınalı bir gezegen. E, hani insanların ileride dünyada yaşayamayacak hale geldiklerinde kaçmak isteyecekleri gezegenlerden bir tanesi olmadığını söyleyebiliriz.
Evet ama hani zaman içerisinde belki de bunlar e, rayına oturacak, e, belki de fırtına olmayacak da başka bir şeye çevirecek değil mi?
<laughs>
Hani zaman içerisinde e, çok değişiklikler söz konusu olabilir.
Evet, tabii bu evet dünya benzeri bir gezegen keşfedebiliriz. Oraya gitmek isteyebiliriz.
Yani değil mi, hiç belli olmaz. <laughs> Peki.
Mars'ı dünyalaştırabiliriz. Ee, tabii buradan hemen Mars'a geçelim.
Ee, evet,
Mars'ta da e, son günlerde e, güzel haberler e, gelmeye başladı.
evet.
Kaliforniya'da bir grup yedinci sınıf öğrencisi e, bir öğrenciler için yapılan bir program var. Mars görüntüleme programı, NASA'nın bir programı. Bu program kapsamında bir proje hazırlamışlar. Ee, ve Mars Odessey uydusunun, Mars'ın yörüngesinde dolanan bir uydunun çektiği görüntüleri inceleyerek Mars yüzeyinde bir mağara keşfettiler.
Ne kadar güzel. Aslında değil mi? yedinci sınıf, sekiz, dokuz birçok e, çalışmalar yapıyor bu sınıflar.
Evet,
Buna benzer ama e, yurt dışında tabii bunlar ama.
evet. Özellikle Amerika'da e, NASA öğrencileri e, teşvik edici böyle programlar yapıyor.
Evet.
Bu e, çocuklar o yaşta bilim e, dünyasının içerisine giriyorlar. Bilimsel araştırma yapmayı öğreniyorlar.
Uz- Uzay bilimi bir de üstelik değil mi?
Buna Evet, hani bilim topluma kazandırılmış oluyor. Hem de onlar için büyük bir teşvik oluyor.
Bu mağarayı da şöyle keşfediyorlar. Bu e, projenin amacı aslında Mars yüzeyinde e, dünyada da yaygın olan e, volkanik yüzey şekillerini incelemek. Mars da zamanında volkanik faaliyetler gösteren bir gezegen idi. Hatta şu anda sönmüş bir yanardağ var. yirmi yedi kilometre uzunluğunda Güneş sisteminin en büyük dağı Mars gezegeninde bulunmakta. Ee, bu geçmişte lavların aktığı yatakları, lav yataklarını, lav tünellerini incelemek istiyorlar. iki yüzden fazla görüntüyü inceliyorlar. Bu görüntülerde işte lav yataklarını keşfederken bir fotoğrafta siyah, yuvarlak e, bir yüzey şekli buluyorlar. Bir delik gibi görünüyor. Acaba mağara mı keşfettik diyorlar. İşte bildiriyorlar. Bunun üzerine kameralar tekrar oraya çevriliyor. Ayrıntılı fotoğrafları çekiliyor ve bunun yaklaşık yüz on metre derinliğinde, yüz yirmi metre genişliğinde bir mağara olduğu ortaya çıkıyor.
Bu mağara aslında hani mağara deyince insanın aklına tabii dünya hemen gözünün önüne geliyor.
Hı hı.
Mağara nerede olur? Bizde e, dağda olur.
Evet.
<laughs> Öyle bir şey var mı yani?
E, bu
Burada yükseklik var.